Protez saç uygulaması yaptırmayı mı düşünüyorsun? İşte tam senin aradığın videoyu çekiyorum şu anda. Çünkü eğer protez saç yaptırmayı düşünüyorsan hiçbir kurum ve kuruluşla anlaşmadan gerçek kullanıcı yorumlarımı, gerçek deneyimlerimi sana bu videoda aktaracağım. Hemen videoya geçelim. Kıymetli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda dijital pazarlamayı, girişimcilik serüvenlerimizi, e-ticareti konuşuyoruz ve 2023 yılı itibariyle de biraz daha sosyal konuları konuşmaya, biraz daha insani konuları konuşmaya da aslında gayret göstermeye çalışıyorum. Biz erkekler olarak dünyanın neresinde olursak olalım saç dökülmesi, saç seyrelmesi ya da farklı farklı saçlarımızla ilgili problemlerimiz var. Benim de saçlarım dökülüyordu ve aslında ben hani sıfır saç kesmekten ya da işte 3 numara saç kesmekten memnundum arkadaşlar. Saçlarımla ilgili ya da bu tarzla alakalı çok problemim yoktu. Hatta birçok arkadaşım ve çevremdeki birçok insan da bana bu modelin yakıştığını söylüyorlardı arkadaşlar. Ancak ben de sizler gibi protez saçı merak ediyordum. Protez saç nasıl olur? Acaba bende nasıl durur? Acaba protez saçı kullandığımda neye benzerim diye şu an videonun karşısında gördüğünüz kişiyle birkaç video önceki gördüğünüz kişiye daha ben de alışamadım. Ve bu videoyu da çekmek istiyordum. Gerçek kullanıcı yorumlarımı sizlere aktarmak istiyordum. O yüzden de bu <laughs> masrafı yaptım arkadaşlar. Gittim protez saç yaptırdım. Bu arada videonun başına bahsettiğim gibi hiçbir kurum kuruluşla anlaşmalı olarak yapmıyorum ben bu videoyu. Hiçbir şekilde reklamda yapmayacağım. Nerede yaptırdığımı vesaire merak eden olursa da aşağıdaki Instagram hesabımdan bana ulaşarak sorabilir. Ben size güvendiğim birkaç protez markasını iletebilirim. Hatta protez saç firmalarından da herhangi bir hediye çeki vesaire gelirse bu videonun karşılığında onları da sizlere iletmiş olurum arkadaşlar. Ama şunu baştan söyleyeyim, kimseyi övmeyeceğim. Kimsenin reklamını yapmayacağım arkadaşlar. Şimdi protez saç arkadaşlar, öncelikle şunu söylemem lazım. Çok ince ipek böyle bir file gibi düşünün arkadaşlar. Onun üzerine gerçek insan saçlarıyla yapılan bir peruk uygulaması düşün. Peruğu düşünün arkadaşlar. Bunun kafanızdaki tıbbi medikal bant ve solüsyonla kafa derinize yapıştığını düşünün arkadaşlar. Ve bunun kafanızdan uçma imkanı, rüzgarda düşme imkanı vesaire yok arkadaşlar. Eğildiğinizde falan düşmüyor. Bakın sallanmıyor bile. Bir kere bunu söyleyeyim. Bu çok merak ediliyordu protez saçla alakalı. Protez saç uygulamasında şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakım yaptırmanız gerekiyor protez saçlara. Yani protez saçı taktırmaya karar verdiniz diyelim. Bir protez saç firmasına gidiyorsunuz. Onlar size zaten bilgi veriyor. Protez saç çeşitlerini gösteriyorlar. Siz bütçenize ve kendi kafa yapınıza uygun olanı seçiyorsunuz. Protez saçlar bugün 2023 Mart ayı itibariyle arkadaşlar 3000 liradan başlıyor, 10.000 lira, 15.000 liraya kadar, 20.000 liralara kadar çıkan farklı farklı firmalarda farklı farklı protez saç modelleri var. Size şunu söylemem lazım. Protez saçınızı seçerken gidip en ucuzunu seçmeyin arkadaşlar. Çünkü ucuz modellerin içindeki fileler daha kalın oluyor ve bu kafanızın hava almaması demek. Yani kafa derinizin hava almaması demek arkadaşlar. Bu da kaşıntıya sebep oluyor. Çok aşırı bir şekilde kaşınıyor kafanız ve zaten protez saç kafanızda durmuyor. Bir süre sonra bu protez saçı çıkarmak zorunda kalıyorsunuz. Şunu da söylemem lazım. Bazı kafa derilerinin hassasiyeti var. Yani özellikle şapka takamayan, işte bere takamayan vesaire insanlarda protez saç yaptıramazlar arkadaşlar. Bunu da baştan söyleyeyim. Eğer bunlardan dolayı rahatsızlık duyuyorsanız, bunları taktığınızda kendinizi sıkılmış, bunalmış hissediyorsanız hiç protez saça bulaşmamanız lazım. Peki süreç nasıl işliyor? Saç modelinizi beğendiniz arkadaşlar. Sonra size diyorlar ki yaklaşık 1-1,5 ay boyunca saçlarınızın bu kenar kısımlarının, şuralarının arka taraflara doğru uzaması lazım. Bu da bir süreç arkadaşlar. Saç siparişinizi verdikten sonra bekliyorsunuz. Saçlarınız uzuyor. Bu arada saç siparişinizi verirken saçlarınızın içinde beyaz varsa isterseniz kır saç modeli de verebiliyorsunuz. Yani içinde beyaz olan saç siparişi de verebiliyorsunuz. Ya da saçlarınızı boyatabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Ama şunu söylemem lazım. Protez saç takıldığında ortalama 5 ila 10 yaş gençleşiyorsunuz arkadaşlar. Ben aynaya baktığımda şaşırmıştım kendimden. Hani kullanım tarafına gelirsek aslında kullanım tarafında da şöyle bir şey var. Genelde kaşındırıyor mu diye soruyorlar arkadaşlar. Evet, kaşındırıyor. Protez saç gerçekten kaşındırıyor arkadaşlar. Yani kafa deriniz kaşınıyor ve sizin bunu böyle gırt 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 kaşımamanız lazım. Böyle dokunmanız lazım kafanıza. Böyle böyle yapmanız lazım falan. Hani ve şu var, kafanızda hep bir şapka var hissi uyandırıyor ilk başlarda ve bu uzunca bir süre sürüyor. Eğer buna alışamazsanız bu da tabii ki sizin protez saç kullanımını ve kullanım sürenizi etkiliyor arkadaşlar. Bu saçlar ortalama 6 ayla 1 sene boyunca gidiyor ve siz 1 senenin sonunda tekrar saç siparişi vermeniz gerekiyor. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Yani ortalama saçınıza yılda 15 milyar para harcamanız gerekiyor. 10-15 milyar bu bakımlarıyla falan beraber 10-15 milyarı buluyor arkadaşlar. Saçınıza bu parayı harcayabiliyorsanız tabii ki protez saç kafanızda da tutabilecekseniz, o kaşıntıya ilk başlarda dayanabilecekseniz, kafanızda sürekli şapka var hissi sizi rahatsız etmeyecekse tabii ki protez saçı yaptırmanızda bir sakınca yok. Şey soruyordunuz arkadaşlar, protez saçla yüzebilir miyim, denize gidebilir miyim, koşabilir miyim, duş alabilir miyim gibi sorular var internette. Bunların hepsini yapabilirsiniz ve ben bunları denedim arkadaşlar. Bayağı bir koştum da, havuza da girdim, denize giremedim bu mevsimde ama Ben sık duş alan biriyim. Her sabah kalkar duş alırım. Duşunuzu da alabiliyorsunuz. Bunda da hiçbir problem yok. Protez saçın iki farklı modeli var. Bir, gece yatarken çıkarabildiğiniz modellerini yapışma sistemini kafanıza kullanabiliyorsunuz ya da hiç çıkarmadığınız sistemi kafanızda kullanabiliyorsunuz. İkisinin de ortalama 15-20 günde bir protez saç yaptırdığınız merkeze giderek bakımını mutlaka yaptırmanız gerekiyor. Protez saçın en büyük avantajı arkadaşlar, hızlı bir çözüm alıyorsunuz ve istediğiniz zaman tabii ki çıkarabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman saçlılıktan <laughs> vazgeçebiliyorsunuz arkadaşlar. Dezavantajı ise bakım ve ilgi gerektiriyor. Eğer kendinize, saçlarınıza ilgi duyabiliyorsanız, bu işlemler için vakit ayırabiliyorsanız protez saçı hiçbir sıkıntı olmadan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama siz kendinize vakit ayıramıyorsanız ya da ben saçımla başımla uğraşamam diyorsanız protez saçı kullanmanız çok zor arkadaşlar. Yani özellikle böyle hani işte sabah kalkayım yarım saat saç düzelteyim falan. Mesela ben bunlara alışkın değildim ve şu an böyle sabah kalkıp saçımı düzeltmem, fön çekmem falan gerekiyor. Hala da fön çekmeye de alışamadım tabii ki. Çok uzun bir süredir, neredeyse 10 yıldır saç yoktu yani, hep 3 numara 0 yapıyordum falan. Bu alışma süreci de tabii ki biraz çetrefilli geçiyor. Saç proteziyle alakalı şöyle bir sıkıntı da var arkadaşlar. Şunu çok merak ediyorsunuz. Yapay durur mu gibi bir soru var aslında. Bu tamamen uygulattığınız firmanın ve sizin saçınıza protez saçı uygulayan oradaki personelin, oradaki saç tasarımcısının kabiliyetine kalmış bir şey. Bazı saç kesimlerinde gerçekten çok kötü duruyor. O saçı kesemiyorlar. O kafa yapısına protez uymayabiliyor. Bazı kesimlerde ise arkadaşlar çok iyi geçişler oluyor ve asla siz protez saç olduğunuzu anlayamıyorsunuz. Ben saçımı yaptırırken normalde o yaptırdığım merkezde tıraş yapılmıyormuş. Birisi geldi şey dedi. Hani dedi tıraş işte saç kesimi yapmıyordunuz, saç tıraşı yapmıyordunuz, niye beyefendi yapıyorsunuz falan gibi söyledi böyle. Ben de şaşırdım. Yani iyi kesim iyi bir protez sonucu veriyor arkadaşlar. O yüzden protez saç uygulaması yaptırdığınız yerdeki saç kesimi, oradaki o berberin, kuaförün saçınızı nasıl kestiği, şu alanlardaki geçişleri nasıl yaptığı çok çok önemli arkadaşlar. Bunlar güzel olmazsa ne kadar pahalı, ne kadar kaliteli bir protez saçınız olursa olsun doğru ve verimli sonuçları alamazsınız. Saç derimde yara, mantar vesaire yapar mı gibi endişeleriniz varsa da arkadaşlar protez saçla ilgili bu tamamen sizin deri yapınızla alakalı bir şey. Aslında dediğim gibi derinizle alakalı bir hassasiyet vesaire varsa ve siz en ufak bir şeyde alerji oluyorsanız zaten protez saçı taşıyamazsınız arkadaşlar. Bir kere protez saç yaptırmayı kesinlikle unutmanız lazım. Çünkü bu sizi oldukça zorlayacaktır veya en kötü ihtimalle akşam çıkarılabilen modellerini tercih etmeniz gerekir. O şekilde bir yapıştırma sistemi yapmanız gerekir. Protez saçınızı ömrünün uzun olması için de size protez saç Uygulamasını yapan merkezler tarafından önerilen veya direkt oradan verilen şampuanlar var arkadaşlar. Saç kremleri var. Bunları kullandığınız sürece ve tabii ki kafanızı kaşımadığınız, sürekli böyle gırt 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 kaşımadığınız sürece, saçınıza iyi baktığınız sürece saç kullanım ömrünüzü 1,5 yıla kadar da çıkarabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Ben görüştüğüm firmalarda bunları öğrendim. Direkt uygulamasını yapan firma da aslında bana bunu söyledi. Tabii ki şu da var mesela, protez saçı sürekli kullananlar ve bunun kullanımına alışan insanlar birkaç tane protez saç yaptırıyorlar ve zaman zaman değişiklikler yapıyorlar. İşte farklı uçlarını böyle adına ne diyorlar bilmiyorum, sarı boyatıyorlar falan, böyle farklı modeller yapıyorlar. Kısa ve uzun modelleri falan oluyor. Siz de bu şekilde kullanımlar yapabilirsiniz. Ama benim görüşüm şu arkadaşlar. Siz siz olun. Kendi saçlarınıza çok iyi bakın arkadaşlar. İleride protez saç yaptırırım, şu olur, bu olur gibi hayaller sizi üzebilir. Özellikle hassasiyetiniz varsa. Düşünebiliyor musunuz? Yani biz insanoğlu olarak ne kadar saçta yapsak, ne kadar bakın saç fışkırmış gibi duruyor protezde. Ama hani insanın doğasında gelen, Allah tarafından yaratılan o bir tane saç teline yakın bir saçı bile yapamayız arkadaşlar. Yani o yüzden saçlarınızın kıymetini bilin. Stres yapmayın, kendinizi üzmeyin, saçlarınıza iyi bakın, kaliteli şampuanlar kullanın ve saçlarınıza böyle olur olmadık her şeyi, işte wax'tır, odur budur, her şeyi sürmeyin arkadaşlar. Bırakın daha orijinal, kendi halinde kalsın ama saçlarınıza eziyet etmeyin. Daha sonra o kaybettiğiniz saçlarınızı yaptırmak için çok çok uğraşabilirsiniz arkadaşlar. Ben memnunum ama muhtemelen çok uzunca bir süre kullanmayacağım ben bu saçları. Ben zaten özellikle bu videoyu çektirmek için de aslında bu işlemi yaptırdım. Çünkü protez saçı çok fazla insan merak ediyor. Her gittiğim ortamda ister istemez böyle erkeklerle ilgili bakım vesaire mevzularına geldiğimizde mutlaka her yerde geçiyordu protez saç. Ben de bu hem videoyu çekmek için hem de bir süre bu saçı kullanmak için yaptırdım. Siz de hayatınızda değişiklikler yapmak istiyorsanız gerçekten çevreden çok olumlu yorumlar alıyorsunuz. Çevrenizdeki insanlar ilk başta böyle bir şaşırabilirler, yadırgayabilirler ama çok beğeniyorlar aslında. Ve yaş olarak da sizi dediğim gibi 5-10 yaş geri atıyor arkadaşlar. Umarım hepiniz hayallerinizdeki gibi bir protez saça kavuşursunuz ama protez saçtan önce kendi saçlarınıza da mutlaka sahip çıkın arkadaşlar. Bunu asla unutmayın çünkü hiçbir protez saç kendi saçlarınız gibi olamaz. Hiçbir protez saç kendi saçlarınız gibi kaliteli, kendi saçlarınız gibi orijinal duramayabilir. Yani kötü durmaz ama siz yine de kendi saçlarınızın kıymetini bilin arkadaşlar. Bu arada şurada yanımda bir tütsü yanıyor arkadaşlar. Bunun şu standı ve alttaki sehpası vesaire bizim ürettiğimiz bir ürün. Eğer ilginizi çekerse de Ben yakın zamanda satışa açılacak arkadaşlar. Satışa açıldığında bu videonun altına da linkini bırakacağım. Bu ürüne de orada ulaşabilirsiniz. Türkiye'de şu an hiçbir yerde üretimde yok. Biz bunu tamamen kendimiz patentini alarak farklı bir tasarım yapmaya çalıştık. Umarım siz de beğenirsiniz ve evinizde, ofisinizde şahane bir ürün olarak veya sevdiklerinize şahane bir hediye olarak kullanabilirsiniz. Gerçekten bir de hani böyle ince metal vesaire değil arkadaşlar. Kalın, gerçekten böyle kallavi duran, tok duran bir ürün. Altı tamamen ahşap ve ahşap işlemeciliğiyle yapılmış. Şu kısmı oyulma vesaire, CNC'de oyulma olarak yapılıyor arkadaşlar. Ben beğendim. İçime sinen bir ürün oldu. Tabii ki ürünün üreticisi ve üretim tarafında olan arkadaşımız, daha doğrusu ne deniliyor kardeşinin eşine, kayınço mu oluyordu, damat mı oluyordu? Biz daha eniştemiz diye. Eniştemizin ürettiği bir ürün aslında. Fikir mucidi kendisi. Ama tabii ki bizim de satışlarımızda olacak bir ürün. Mutlaka ilgilenirseniz linkini bırakacağım arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü buna yakın, buna benzer iş dünyasıyla alakalı, özellikle erkek bakımıyla alakalı, erkeklerle ve biz erkeklerin dünyasıyla alakalı daha güncel videolar gelmeye devam edecek. Kendinizi üzmeyin, saçlarınıza sahip çıkın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.